Bugün de ne yazık ki Zazaca hakikaten e, yok olan diller statüsünde yer alıyor. E, ne yazık ki bir televizyonumuz, radyomuz bile yok. E, hatta bu bir tartışma konusu dahi olamıyor. E, yani onlarca Kürtçe, e, Sorani, Gorani kanallar var. Ancak e, bir Zazaca televizyon kanalı, bir e, radyo bile gerçekleşmedi bugüne kadar. Dolayısıyla bu dilin de yaşaması mümkün, çok da kolay görünmüyor. Büyük şehirlerde artık işte biliyorsunuz gecekondularda televizyonların karşısında Türkçe öğrendiler. Ee, bugün Kürt aydınları bence bu meseleyi tartışma konusu yapmalılar. E, bu kadar Kurmancı, Sorani, Gorani kanal varken neden bir Zazaca kanal bugüne kadar düşünülemedi? E, bu konudaki çalışmalar e, neden bu eksik? Çünkü e, azımsanmayacak geniş bir coğrafyada e, insanlar Zazaca konuşuyorlar.